Başladı mı? Ha, başladı. Neyse, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Cortex oynayacağız. Evet, öncelikle şunu bir halledelim. Bu ibne bana bir şey almış. Bu da nerede lan? Lan? Cortex kasma taktiği göstereceğim size. Bu kim ya? Bu ne lan? Ne alaka oğlum? Neyse, boş verin. Evet, şimdi kaç? otuz iki milyon param var benim. Az değil. Şöyle maaşımızı da alalım. Almamışsak tabii ki de. Günlük. Evet, size çok muazzam bir haberle geldim. Haberimiz şu. Ee, bu sunucuya geleceksiniz. Tamam mı? Ben bu sunucunun linkini bırakacağım. Tamam mı? Buradan şuraya en üste geleceksiniz. Turnuvaya. Ee, buraya abone abone S S S S tamam. Tamam abi, bitti. Tamam. Buraya geleceksiniz. Ee, aşağıda bıraktığım linkte kanala abone olup S S atacaksınız. Onu da ben bir kaldırayım. Tamam. O ne oluyor lan? Tamam. Kaydedilmeyen değişiklikler. İptal lan. Bekle lan, anlamadım. Tamam, bitti abi. Tamam. Tamam mı ha? Abi anlamadım ki. Ya bak, sakin olalım. Abi böyle gelecek olurlarsa edit profile geç bunu. Tamam, bunu sileceğiz. Da sileyim. Ben bu mala hiç uğraşamam. İmle hiç gelmiyor bana. Hiç ne haber bile yazmıyor, gelmiş benden bir şey istiyor. Neyse, ben ne diyecektim ya, unuttum bak. Ee, işte Az.
İşte oraya aşağıda bıraktığım linke gidip abone olacaksınız o linke. Ve buraya gelip S S alıp şu saati de yazacak. S S alıp atacaksınız. Bakalım ne demiş. Nasılsın kardeş? İyi sen. Sinirimi bozuyor böyle tipler ya. Bakın arkadaşlar en son milattan önce yazmış bak. Bak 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 bak. Nerede? yirmi yedi Haziran. Da biz nerede? Haziran, Temmuz, Ağustos iki ay olmuş. O kadar kolay ya. Ben niye susturuyorum ki onu, sen engelledim. Neyse boş ver bunu. Cortex'e niye geldik biz? Oğlum biz ne yapıyorduk? Neyse ben size anlattım, artık yapmaya geçelim. Buraya gelip işte abone S S at, S S atıyorsunuz. Sonra ben de size ne yapıyorum? bir milyon Cortex atıyorum. En önemli yeri söylememişiz. bir milyon Cortex. Yani beş kişi gel desek beş milyon Cortex tamam, çok değil. Evet şimdi buraya geliyoruz. Şöyle arkadaşlar bakın. Eğer P C'deyseniz zaten Kontrol C yaptınız ve C T R L C yaptınız ve bitiyor iş. Ama eğer değilseniz şöyle yap. Kopyalayacaksınız bunu, tamam mı? Kopyaladığınızda böyle bir yere gelecek. Sonra biraz üstü alıyorum ben, neden bilmiyorum. Şöyle bir tutayım bak. Görüyor musun? İşte bazen böyle mallıklar oluyor. Alır anamı. Tamam sakin arkadaşlar. Bakın böyle sakin sakin. Bak normalde olmuyor, video diyor oluyor. Tamam sakin arkadaşlar. Acelemiz yok ya. Şu iyi bence. Bu hızla böyle atıyorsunuz arkadaşlar. Yani böyle beş dakika devam etseniz üç milyon korte üç değil üç kasarsınız ya. iki üç milyon kasarsınız. Kankalara sordum ben. Eğer hiç Cortex'iniz yoksa dediğim gibi tek bir abone ile bir milyon Cortex alabiliyorsunuz. Şimdi benim otuz iki milyon vardı. otuz üç milyon olacak. iki milyon birini atacağım. otuz bir milyon kalacak. Vazgeçtim. iki milyon atmayacağım kimseye. Yeter mi arkadaşlar o kadar? Şöyle yedi bir dakika daha atacağım. yedi olana kadar. Abi ben o zamana kadar atarsam abi o on milyonun bile olabilir. Kankalara sardım ben. Bismillah. İki kere dersiniz buraya. Buraya böyle iki kere dersiniz gidiyor. Annemin tele e, telefonda böyle, bizim telefonda böyle olabilir.
Bu telefonda böyle olabilir de. altı otuz iki, altı otuz üç, altı otuz dört, altı otuz beş, altı otuz altı. Ama ben böyle abu. Oğlum ben böyle iyi kasarım ha harbi. on beş saniyede bir yirmi tane atarız herhalde. Öyle tahmin ediyorum. Tamam, bıraktım. Gördüğünüz gibi tam o anda bıraktım. Şimdi buralara bakmadan kurallardan. Arkadaşlar böyle herkese açık yani. Her yer herkese açık. Ee, şu an hepsini atmamış. Evet, yavaş yavaş geçiyor. Şuna baksanız abi. Şimdi internet biraz kötü olduğu için bekleyeceğiz. Ben durdurayım videoyu en iyisi. Durdurdum. Evet arkadaşlar, şöyle en sonki üçünü kazanmışız. Şöyle kurallara gelip kurallarda sürpriz sona bakalım hemen. Arkadaşlar bir param düşmüş oluyormuş. Hazır mısınız? otuz dört milyon, iki milyon kasmışım. Ee, kanıtı da şurada. Kankalara sordum ben. Evet arkadaşlar, bu taktikle çok hızlı bir şekilde e, kaç dört dakika üç dört dakikada iki milyon kastık. Evet. Burada başladık otuz iki milyonda. Bu mu çekmiş başkası mı? Oh, tamam tamam beş tane varsa iyi. Bu geri çekiyor ya, ben bunu atmam. Atsam mı oğlum ya? Lan ne oldu buna? Geç. Bu neymiş lan? Ben mi kazandım acaba? Ah ne kadar komik. Kanki bir rolünü alırım ha. Ayıp oğlum ya. Biz mi söyleyeceğiz illa? Bir dakika lan. Ya yanlış yazdım. O'yu koymayacaktım. <laughs> Arkadaşlar bak, sen erkek misin kız mı? Bir anda Ermeniyim yazacaktım. Bakayım ne yazmış. Tamam kanka yazmış. Bu. Anladım şu anda. Erkekmiş. Bak şimdi izleyin. Az önce Murat da şimdi ne olacak ismi? Bak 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 bak. Ben cevap verdi. Sen sordun mu? Ne günün lan? beş Night Cortex. beş varsa beş milyon kort. Ben bir yer biliyordum. Adamlar adam gibi adamlardı. Şöyle bak bakayım. Pardon. Atarım yine birazdan. Çok da umurumdaydı. Ne diyor? Ufak sıkıntılardım aile gelin. Evet demişim kardeşim. Neyse ne diyor? Peki sen sen Türk müsün lan? Soruya soruyla karşılık veriyor ibiş. E, beni etiketle de bulayım kanki. Beni etiketle ya. Arkadaşlar böyle bir şeydi. Ben şu an videoyu niye açık tutuyorum bilmiyorum. İsteyen çıkabilir yani, devamlı bir şey söylemeyeceğim. Haberiniz olsun. Bu kadar. Eğer izlemek isteyen olursa izleyebilir. Bazı şeyler söylerim ama boş işler işte. Zaman geçirmek isteyen olursa izlesin. Arkadaşlar ee, bu ne lan? Özetlerim rozet alınmamış. Neyse. Beni etiketledim ne demiş? Yok.
Ee, o verdiğim kanal da benim çok sevdiğim birinin kanalı. Ve yüzde yüz güleceksiniz yani. Çok komik bir çocuk var. O işte bizim siteden. Etiketli hadi be. Kral. Bu kim lan? üç. üç saniye için.